Madem Risaleinur makine ile taammüm etmeye başlamış ve madem felsefe ve hikmet-i cedideyi okuyan mektepliler ve muallimler çoklukla Risaleinur'a yapışıyorlar. Elbette bir hakikat beyan etmek lazım geliyor, şöyle ki, Risaleinur'un şiddetli tokat vurduğu ve hücum ettiği felsefe ise mutlak değildir. Belki muzır kısmınadır. Çünkü felsefenin hayat-ı içtimaiye-i beşeriyeye ve ahlak ve kemalat-ı insaniyeye ve sanatın terakkiyatına hizmet eden felsefe ve hikmet kısmı ise Kur'an ile barışıktır. Belki Kur'an'ın hikmetine hadimdir, muaraza edemez. Bu kısma Risaleinur ilişmiyor. İkinci kısım felsefe, dalalete ve ilhada ve tabiat bataklığına düşürmeye vesile olduğu gibi, sefahet ve lehviyat ile gaflet ve dalaleti netice verdiğinden ve sihir gibi harikalarıyla Kur'an'ın mucizekar hakikatleriyle muaraza ettiği için Risaleinur ekser eczalarında mizanlarla ve kuvvetli ve bürhanlı muvazenelerle felsefenin yoldan çıkmış bu kısmına ilişiyor, tokatlıyor. Müstakim, menfaattar felsefeye ilişmiyor. Onun için mektepliler Risaleinur'a itirazsız çekinmeyerek giriyorlar ve girmelidirler. Fakat gizli münafıklar nasıl ki bir kısım hocaları bütün bütün manasız ve haksız bir tarzda ehli medresenin ve hocaların hakiki malı olan Risaleinur aleyhinde istimal ettikleri gibi, bazı felsefecilerin enaniyeti ilmiyelerini tahrik edip nurlar aleyhinde istimal etmek ihtimaline binaen bu hakikati Asa-yı Musa ve Zülfikar mecmualarının başında yazılsa münasip olur. Safranbolu Eflani nahiyesi Mülayim köyünde mütekait muallim bir kardeşimiz ve Nur'un has şakirdi, nurların neşri ve tabı için adeta sermayesinin kısmı azamını teberru etmek istiyor. Kabulünü rica ediyor. Ben bu halis ve has kardeşimizin fedakârane ve halisane ricasını reddedemiyorum. Ve dünya malları kaide-i şahsiyeme girmediği ve muavenetleri kendime kabul etmediğim için bu işteki maslahatı da bilemiyorum. İki Isparta'nın kahramanlarına ve Hüsrev ve Tahiri ve arkadaşlarına ve Nazif ve refiklerine bu meseleyi havale ediyorum. Nur'un neşri için böyle çok büyük bir hayır ve sevaba mani olamam. Sizler ya bütün niyet ettiği miktarı veyahut bir kısmını iki hisse ile biri büyük Isparta'nın, biri küçük Isparta'nın makinelerine verilsin. Onun istediği gibi ya teberru veya ileride başka muavenet edenler gibi bir mukabele nevinde, ya nurlardan veya başka bir istediği ne varsa vermek suretiyle o has kardeşimizi memnun edersiniz. Rumuzat-ı Semaniye'yi yazdığım zaman hem çok acele telif edilmiş, hem benim eski mahfuzatıma itimat ederek takribi iki mikyas yaptım.
Onunla hem eski ulemanın hesaplarına binaen Hurufat-ı Kur'aniyenin icaz cihetinde esrarını yazdım. Sonra meşhur Kamusul Lügat sahibi Mecduddin Firuz Abadi'nin El-Mikyas namındaki tefsiri meşhuru ve makbulünün hurufat ve kelimat-ı Kur'aniye dair beyanatına baktık. Yüzde doksanı bizim hesabımıza tevafuk etmiş. Yalnız beş on yerinde muhalefet gördük. Sonra tahkiki bir hesap yaptım. Bizimki doğru, onunki matbaaların sehvi olduğu tahakkuk etti. Madem böyle azim yekünlerdeki tevafuklarda küçük küsuratlar ve küçük farklar zarar vermez diye daha tam tamına tahkiki bir tarzda bütün Kur'an'ı bütün hurufatıyla ve kelam ve kelimatıyla hesap etmeye ve letaif-i icaziyeyi onunla tam takviye etmeye vakit bulamadım. Zalimler bana vakit bırakmadılar. Ben de o takribi mikyaslarımla ve mahfuzatımla ve eski ulemanın hesaplarına ve Kenzül Arş duasındaki adetlerime iktifa eyledim. Nazif Çelebi'nin İnebolu halis kardeşlerimizin namına bayram tebriği ile ve Zülfikar'ın gayet dikkat ve ehemmiyet ve ihtiyatla devamı hizmeti ve Mucizat-ı Kur'aniye'yi de bitirip zeyillerinden bir kısmını da tamam etmesi ve Abdurrahman Salahaddin'in Amerika misyonerlerine dört beş ay okutturduğu Asa-yı Musa ve Mucizat-ı Ahmediye'yi emin bir vasıta ile bizim namımıza Camiül Ezher'e hediye edip göndermesini ve ehemmiyetli bir Nur Şakirdi Ahmet Kureyşi'nin onların makinesinin masrafına yüz banknot vermesini beyan eden bir mektubunu aldım. Bu kahraman Nazif kardeşimize ve gayet ciddi ve sebatkar ve tam alakadar İnebolu nurcularına ve Ahmet Kureyşi ve rüfekalarına hem bayramlarını, hem devamlı hizmetlerini, hem yüksek sadakatlerini, hem Zülfikar'ın tab ve muvaffakiyetini, hem Salahaddin'in Camiül Ezher'le Medresetü'z Zehra'nın münasebetini temine çalışmasını ruhu canımızla tebrik ediyoruz. Cenab-ı Hak onları muvaffak eylesin. Amin. Ve hizmetlerini tam makbul eylesin. Amin. Camiül Ezher ulemasına gönderilen iki nüsha benim tasihimden geçmemiş olduğundan bazı harekeler ve Arabi kelimelerde sehivler elbette vardır. Hususan ahirdeki Arabi Hulasatul Hulasa harekelerinde ilmi nahivce başka nüshalarda müteaddit sehivler gördüm. Onun için tam Arabi hocalarının tetkikinden geçmiş birer nüsha Asa-yı Musa, haşiye, yanımda bulunan ve noksan tasihimden geçen bir Zülfikar'la bir Asa-yı Musa'yı size gönderebilirim. Tam bir mukabeleden sonra siz isterseniz kendi nüshalarınızı Mısır'a gönderirsiniz.
Ve Zülfikar'dan münasip gördüğünüz zaman Camiül Ezher'e göndermekle beraber onlara yazınız ki, Nur Risalelerinin Medresetüz Zehrası, Camiül Ezher'in şefkatine çok muhtaç bir mahdumudur, bir talebesidir. Şiddetli düşmanların hücumuna hedef olmuş bir şakirdidir ve bütün medreselerin başı ve alemi İslam'ı daima tenvir eden o büyük Camiül Ezher'in küçük bir daire ve şubesidir. Onun için o âli kadr, üstad ve müşfik peder ve hamiyetkar mürşid-i azam, biçare evladına ve şakirtlerine tam yardım etmesini onların uluv himmetinden bekliyoruz. O pek büyük üstadımıza takdim edilen iki kitap ise bir talebe dersini ne derece anlamış diye akşamda babasına ve üstadına yazıp vermesi gibi, o iki dersimiz o şefkatli allamelerin nazar-ı müsamahalarına arz edilmiş diye bu mektubu yazarsınız. Pek çok alakadar olduğum ve Risaleinur'un gayet ehemmiyetli bir merkezi ve az zamanda pek çok nur işini gören Denizli Hüsrevi ve gayet ciddi ve sadık rüfekaları, hususan Hakim-i Adil ve Muharrem ve Hafız Mustafa vesairenin namına bayram tebriğiyle Hasan Feyzi'nin şiddetli ve tehlikeli hastalığını beyan eden bir mektubu çok ehemmiyetli bir kardeşimiz olan Muharrem'den aldım. Kanaat-i kat'iyem geldi ki Hasan Feyzi aynen Şehit Hafız Ali rahmetullahi aleyh gibi benim musibetimin kısmı azamını kendine alıp manevi bir fedakarlık eylemiş. Hafız Ali benim bedelime birkaç emare ile berzaha gittiği gibi bu Hasan Feyzi de aynı hastalığım zamanında, aynı vakitte, aynı müddette, aynı tarzda, aynı sıkıntılı dışarıya çıkmamakta tevafuku kuvvetli bir emaredir ki bana çok acıyan ve şefkat eden o kardeşimiz manen hastalığımı kısmen kendine aldı. Bu dört cihetle tevafuk içinde yalnız bir fark var. Benimki zehirden, tesemmümden, onunki soğuktan gelmiştir. Elbette Hastalar Risalesi bizim bedelimize onu teselli edip İyadetül Mariz gibi keyfini sormuş ve hastalıktaki büyük sevaplar ve sıkıntılarını sürura kalbetmiş. Cenab-ı Hak şifayı acil ihsan eylesin. Amin. Bir zaman Barla'da temsil için yazdığım bir risalede iki adam İstanbul'a gidecek. Birisinin yüzde doksan dokuz dostu İstanbul'dadır. Onun için oraya iştiyakla gider. Öteki onun aksi, ilahir mealinde bir şey yazılmış. Şimdi aynen bu hastalığımın ihtarıyla geçmiş zamana geçtim ve o zamanlarda hayatımı geçirdiğim memleketlerde de hayalen gezdim.
O şirin hayatımın devirlerinde her memlekette yüz dostumdan ancak bir ikisini görebildim. Ötekiler berzah memleketlerinde. Hatta kendi Nurs köyümde bir tek amcazadem ve talebem Molla Davud da rahmetullahi aleyh, eski ahbaplarım, akrabalarım yanına berzaha gittiğini gördüm. yirmi seneki ayrı ayrı ikinci vatanım sayılan Barla, Kastamonu gibi yerlerde üç kısım dosttan ancak iki kısmını gördüm, ötekiler de gitmek üzeredirler. Bu hayali hakikate binaen, hakikaten nurların ışığıyla nurani gördüğümüz berzaha gitmek, bana değil ağır gelmek, belki bir iştiyak verdi. Benim bedelime hem vazifemi görüp hem sevap kazandıracak yüzer Hüsrevler, Tahiriler, Mustafalar, Nazifler, Osmanlar, Abdurrahmanlar, Aliler, Sabriler, Feyziler, Ahmetler, Mehmetler, Atıflar, Mustafalar, Sadıklar, Osmanlar ve hakeza nurların bahadırları, dünyada arkamda kaldıkları ölümü bana çok hafifleştiriyorlar. Yalnız günah cihetinde ölüyorum, hasenat cihetinde yaşıyorum diye Allah'a hadsiz şükrediyorum. Evvelen, likulli musibetin inna lillah ve inna ileyhi raciun. Risaleinur'un kahramanlarından ve Hafız Ali'nin makamına geçen merhum Hasan Feyzi'nin vefatı, Denizli'ye, Risaleinur dairesine ve bu memlekete ve alemi İslam'a büyük bir zayiattır. Fakat kendisi pek samimi ve halis ve fevkalade beyanatıyla ve dersleriyle İnşallah kendi yerinde çok Hasan Feyzilerin yetişmesine bir zemin ihzar etmiş. Sonra gitmiş. Aynen birader Zadem Abdurrahman gibi bir iki senede on sene kadar nurlara kıymetli hizmet etti. Güya o da Abdurrahman da çabuk dünyadan gideceğiz diye on senelik vazifeyi bir iki senede gördüler. Ben merhum Hasan Feyzi'nin vefatını onun şahsı itibarıyla tebrik ediyorum ve Denizli'yi ve Nur dairesini ve bu memleketi cidden taziye ediyorum. Bu çeşit Zülcenaheyn ve hakiki mümin ve müdakkik bir alim ve yüksek bir edip muallim ve tesirli bir vaiz ve müderrisi kaybettiği için büyük bir musibettir. Cenab-ı Hak inşallah Denizli gibi kahramanlar ocağından çok Hasan Feyzi ruhunda nurlara sahip ve naşir çıkaracak. Bir tane toprak altına girer, vefat eder fakat yüz tane sümbülünde meydana geldiği gibi rahmet-i ilahiyeden ümit varız ki Hasan Feyzi de öyle kutsi bir sümbül verecek. Çok Hasan Feyziler nur dairesinde yetişecekler, vazifesini daha ziyade yapacaklar.
Saniyen, bu kahraman kardeşimizin hayatta kaldığı gibi defteri hasenatına her birimiz manevi kazançlarımızı umumda olduğu gibi hususi bir surette dahi o kardeşimize hediye etmeliyiz. Ben kendim onu da Hafız Ali, Hafız Mehmet ve Savalı Ahmet ve Mehmet Zühdü'nün beşincisi olarak Evliya-i Azime'nin has dairesinde manevi kazançlarımı ona da bağışlamaya karar verdim. O zatın ağır şerait altında nurların intişarına büyük hizmetler eden nur hakkındaki fıkraları, lahikada olduğu gibi münasip gördüğünüz bazı mecmuaların ahirine de o tesirli mektuplarının birer tanesini ilhak ediniz. Nasıl ki Asa-yı Musa ve Zülfikar'da yazılıyor, ta onun o canlı fıkraları onun bedeline nurlara hizmet etsin. Hem benim bedelime, onun küçücük medrese-i nuriyesi olan hanesindeki akrabasına ve Denizli ve civarındaki büyük medrese-i Nuriye'deki refiklerine ve talebelerine ve nur şakirtlerine taziyemizi tebliğ edip deyiniz ki, ben bütün ömrümde bu derece bir vefattan bu kadar müteessir olup ağlamamıştım. Hem size bundan evvel yazdığım mektuptaki şiddetli hiddetim ve dimağımdaki perişaniyet şimdi tahakkuk etti ki, o kahraman kardeşimizin vefatı gününden başlamış. Hatta o tesir ihtiyarımı selbetmişti. Öleceğim diye hizmetçiye vasiyetimi söyledim. Demek ikinci bir ruhum hükmünde Hasan Feyzi benim bedelime ölmüş ve ölüyor. Hatta onun vefat mektubu bütün bütün adetime muhalif bir buçuk saat elimdeyken açamıyordum. Her neyse. Bütün bu elim acılara mukabil inayeti ilahiye imdada geldi. Hem kendimi hem onu hem nurcuları mesrurane ruhu canımızla taziye içinde tebrik ettim. Bin barekallah ve binler rahmetullah dedim, terhisini alkışladım. Salisen, merhum Hasan Feyzi'nin berzaha gitmesi ve vazifesi münhal kalması ve mekteplileri nurlara sevk eden yüksek muallimlik ve mektep fünununda mütefenninlik sıfatları, çok mekteplilere bir parlak numune-i iktida olması cihetini teessüfle düşünürken, birden aynı sistemde hem muallim, hem iki mahdumuyla nurcu, hem Hasan namında, hem bu iki Hasanlar gibi müstesna ve fedakar bir muallim olan Ahmet Fuad'ı nur dairesine girmeye vesile bulunan Dadaylı Hafız Hasan'ın üç seneden beri hiç mektubunu almadığım ve halini ve nurlara devamını bilemediğim halde bir mektubunu aldım. Dedim, bir muallim Hasan gitti, yerine bir muallim Hasan ve çok fedakar diğer bir muallim Ahmet geldi. Aynı vakitte hacca gidip yeni gelen Bolvadinli bir Hasan yanıma geldi. Nur dairesine girdi, risaleleri aldı, tenevvür etmeye başladı.
Üç dört saat sonra Emirdağ'ın bir Hüsrevi ve Feyzisi, çok hayırlı olan Tabip Hayri yanıma geldi. Dedi, buranın ehemmiyetli bir mektep muallimi Abdurrahman, bu muallim aynen Feyzi kadar nura hizmet etti. Nurlara talebe olmak istiyor. Kabul etseniz Asay Musa'yı vereceğiz. Dedim, veriniz. Hem o merhum Hasan Feyzi gibi az zamanda çok hizmet eden kardeşimiz Mustafa Osman'ın o günde gelen mektubunu gördüm ki, Kastamonu Lisesi'ni kısmen bir cihette şereflendiren ve şimdi Darülfünun'u nurlandırmaya çalışan mektepli Mustafa, nur makinesi münasebetiyle nurlara zarar gelmemek için matbuat kanununu hatırlatıp ihtiyatkârane muhaberesinden bahsediyor. Haşiye bir, komünistliği, dinsizliği, anarşistliğin esaslarını neşreden bazı ceridelere matbuat kanunları ilişmediği halde, bu vatan ve milletin temel taşını muhafazaya pek tesirli bir surette hizmet eden Zülfikar ve Asa-yı Musa mecmualarının makinelerine nasıl ilişebilir ve neden ilişirler? Hakikaten hayret ediyorum. Ben dedim, hadsiz şükür olsun ki bir muallim terhis edildi, onun bedeline iki Hasan ve iki Mustafa ve üç muallim ve bir çalışkan müteallim vazifeleri içinde Denizli kahramanının vazifesini görüyorlar. İşte bu hal işaret eder ki, nasıl Hafız Ali gitti, Denizli onun yerine geldi, acısını unutturdu, öyle de bir Hasan Feyzi gitti, yerine bir Darülfünun gelecek, İnşallah acısını unutturacak. Umum kardeşlerime selam. Evvelen, kahraman Nazif'in ve hakikaten nazif ruhunda ve sadakatinde kendi arkadaşlarının makine ile vesair cihette nura hizmetleri, bu memleketi cidden minnettar edecek bir vaziyettedirler. Cenab-ı Hak onları muvaffak eylesin. Amin. Hususan makinelerinin mahsulatı hem zinetli, hem açık, hem sıhhatli olmasından büyük bir muvaffakiyettir. Haşiye iki. Bu defaki yirmi dört sahifede yalnız iki üç noktada H, H olmuş, başka yok. Bir, çok kelimesi noksan, mana anlaşılır, daha tamamına bakamadım. Cenab-ı Hak Nazife çok Salahaddinler, İbrahimler vermiş. Benim kendi hattımla Zülfikar'ın başında bir parça yazımı istiyor. Gönderdiği yağlı dört sayfayı kendi yazımla bu rahatsızlığım zamanımda bizzat yazamadığımdan ben söyleyip benim daimi katibim yazsın. Bazı kelimeleri ben yazacağım. Nazif kardeşimizin hem İstanbul hem İnebolu nurcularının namına bayram ve yeni sene tebriği hesabına gönderdiği maddi üç nevi teberrükü aldım. Onların umumu namına adetime muhalif olarak kabul ettim.
Allah onlardan razı olsun. Amin. Onların hatırı için kaidemi kırdım. Ve manevi ve firdevsi olan Nur Zülfikar'ı ikinci Salahaddin olan Küçük İbrahim'in namına ve ekseriyeti mutlaka sözleri gayet güzel bir surette yazan ve nazif sadakatinde ve alakasında bulunan kardeşimiz Mustafa Osman'ın Umum Safranbolu Nurcuları namına gönderilen iki mecmuayı da beraber aldık. Cenab-ı Hak Zülfikar'ın ve o iki mecmuanın harfleri adedince onların İbrahim ve Mustafa ve İzzet ve refiklerinin ve yardımcıların defteri amaline hasenatlar yazsın ve her harfine mukabil yüz rahmet eylesin. Amin. Hakikaten Mustafa Osman ehemmiyetli ve çok gayretli iki cenah buldu. Nazif'in Salahaddin'i ve İbrahim'i gibi. Muallim Ahmet Fuad'ı ve Darülfünun'daki Mustafa Oruç'u bulmuş. O iki cenahla inşallah nur hizmetinde çok iş görecek. Hatta Mustafa Oruç'la Muallim Ahmet Fuat gibi zatların bu sırada tesirli bir surette hizmet-i Nuriye'ye geçmeleri, Denizli kahramanı Hasan Feyzi'nin vefat acısını bir derece izale ediyorlar. Küçük İbrahim, Nazife ikinci bir Salahaddin hükmüne geçip, çoluk çocuğuyla, kardeşiyle ve refikasıyla Nur'a ve makineye pek ciddi çalışması, mektubunda namları bulunan Salih ve Gülcü Hüseyin ve Osman ve Zühdü ve İzzet ve Ömer ve sair oradaki nurcuların sebatkârane sarsılmadan nur hizmetinde terakki etmeleri bizleri çok mesrur ettikleri gibi bu memleketi de ileride çok minnettar edecekler. Maşallah İnebolu küçük bir Isparta ve tam bir medrese-i Nuriye olduğunu ispat ettiler. Saniyen Nurs Köyü ve Nursi lakabımla ve nurlarla münasebettar üniversite mektebinin pek gayretli bir nurcusu ve bir Abdurrahman ve bir Salahaddin kabiliyetinde Mustafa Oruç'a evvelce eski harfle gönderdiğimiz mecmualardan sonra yeni harfle sekiz dokuz parçayı da onun istemesi ve üniversite talebeleri çok muhtaç ve müştaktır demesi üzerine gönderdik. Fakat o genç şakirdin tecrübesi az olmasından, nurların himayesine kafi gelmediğinden ve layık ellere vermek ve muattal kalmamak için nur şakirtleri hususan İstanbul'a yakın olan veya uğrayan veyahut İstanbul'un içinde bulunanlar nurun neşir ve himayesinde ona yardım etmek lazımdır. Salisen, Denizli'nin bir manevi kahramanı merhum Hasan Feyzi'nin rahmetullahi aleyh, Isparta kahramanı merhum Hafız Ali'nin rahmetullahi aleyh yanına gitmesi gerçi bizi çok müteessir ediyor. Fakat onun gayet has bir talebesi ve Nur'un halis bir şakirdi Sıddık Muharrem'in dediği gibi deriz.
O bir cihette ölmemiş, belki vazifesini acele bitirmiş, alemi berzaha istirahat için gitmiş, terhis edilmiş. Hafız Ali ile beraber manen şefaatleriyle ve bıraktıkları tesirli nur hakkındaki eserleriyle yardım ediyorlar. Yine manen nura çalışıyorlar. Elbette manevi şehit hükmünde olmalarından meyvenin on birinci meselesindeki ilm-i nahiv talebesinin kendini medresede bildiği gibi Hafız Ali ile nur hakikatlerinin müzakeresi ve vefat eden nurcuların dairesinde meşgul olmalarını merhameti ilahiyeden kuvvetle ümit varız. İnşallah Cenab-ı Hak onun vazifesini dünyada gördürecek, nur dairesinde çok Hasan Feyzileri yetiştirecek. Haşiye, bu merhum kardeşimizin nura ait müteaddit vazifelerini tamamen görecek ve şakirtlerin tensibiyle ve meşveretiyle intihab edilecek bir yeni kahraman bulununcaya kadar o vazifeleri taksimul amal suretinde her bir şakirt bir vazifesini yapmaya başlasın. Demirbaş Ali Osman, bu vazife Isparta'da sana düştü. Hem oradaki kardeşlerin meşveretiyle onun yeri boş kalmamak için Nur'la onun gibi çok alakadar birisi şimdilik Denizli Hüsrevi vaziyetini alsın. Ona hediye ettiğim takkeyi muhafaza etsin, ta hakiki sahip çıkasıya kadar. Yalnız o mübarek kardeşimiz benim gibi resmi ilaçlardan çekinmediği için bir sehivdir. Ben ondan ziyade ızdıraptayken nurcuların duası yeter diye maddi ilaçları aramadım ve hastalık hakkında kimsenin fikrini alıp evham etmedim. O merhum kardeşimiz bu noktada bana muvafakata muvaffak olamamış. Nurlar hakkında parlak fıkralarında bu biçare kardeşine kendini kurban etmeye söz verdiğinden ve nur vazifesini acele yapmasıyla istirahat alemine gitti. Ben hem onun akrabasını hem Muharrem gibi kıymetli, ciddi talebelerini ve Denizli ve civarı nurcularını tekrar taziye edip, bizler gibi onlar da o merhumu hasenatlarına hissedar ederek, hasenat cihetinde ölmemiş gibi defteri hasenatına haseneler yazdırsınlar diyerek, umum onlara binler selam ve ona binler rahmet deriz. Rabian, bir zaman bin kalemle nurlara çalışan Sava kahramanlarından ve nurun ehemmiyetli şakitlerinden Mustafa Yıldız'ın Hüdhüd misal kuşu Hüdhüd-ü Süleymani nevinde nur işleri hakkında harika vaziyetleri göstermek acip değil. Çok emsali var. Kuşların nurlarla alakadarlıkları çok hadiselerle tahakkuk etmiş. Hapishanede hakikaten şahsıma ve nurcuların ittihadına ve mahpusların nurcularla tevafukuna unutulmayacak derecede hilmi ile hizmet eden ve memleketinde hapisten evvel ve sonra kahramanane çalışan ve ismine tam mutabık Sadık Bey'in akrabasıyla, validesiyle tebriğine ve benim namıma orada kurban kestiğine mukabil bin barekallah ve maşallah deriz.
Ve onunla Risaleinur'a hem talebe ve bize selam gönderen Salih oğlu Osman'a hem selam ederiz, hem nur dairesinde kabul edildi deriz.